Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Huobi borsasında düzenlenen, sık sık düzenlenen işlem yap çevir kazan etkinliklerinin ne olduğundan ve bu etkinliklere nasıl katılabileceğinden, katıldığımızda nasıl ödüller kazanabileceğimizden bahsediyor olacağım. Huobi borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Burada günlük işlemler yaparak çarkı çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Örnek olarak 100 liraya geliyorum. 100 dolarla 1000 dolar arasında işlem yaptığınızda spot işlemde bir çevirme hakkı. 1000 ile 10.000 arasında spot işlem yaptığınızda 2, 10.000 USDT'den fazla spot işlem yaptığınızda da 3 çevirme hakkı kazanıyorsunuz. En az 100 USDT işlem hacmi gerekiyor. İşlem hacmi dediği günlük al sat yaptığınız miktara hacim olarak adlandırılıyor. Burada günde en fazla 3 kez çevirebilirsiniz. Tur 24 saatte tekrarlanıyor. Yani her gün saat 19'da bu hacminiz sıfırlanıyor diye düşünebiliriz. Burada 100 USDT'lik işlem yaptığınızda bu çarkı bir kere çevirebilirsiniz. Bu çevirdiğinizde burada 2 Doge, 25 SHIB, 1 HT ve sürpriz ya da puan kartı. Bu sürpriz hediye çarkı toplam 20 kere 20 kere bu işlem hacminde çevirme yaparsanız bu etkinliğin son gününde bunu çevirmeniz gerekiyor. Çevirdiğinizde size sürpriz hediye çıkabilir. Bu sürpriz hediyenin çıkma garantisi yok. Burada yine 20.000 Shiba ya da 2 Doge gibi ödüller de çıkabilir. Ben burada bu etkinlikte yaptığım işlemleri görebilirsiniz. Buradan görüyorsunuz bazı etkinliklerde 2 günde, günde 1000 dolardan fazla da işlem yaptığım oldu. Burada kazandığım en yüksek ödülün bir huobi token olduğunu göstermek istiyorum. Gerisi 2 Doge ya da 20.000 Shiba ödülü kazanmış oldum. Siz de bu etkinliklere katılarak günlük yaptığınız alsatlarda oluşturduğunuz hacimden dolayı bir çarkı çevirme hakkı kazanabilirsiniz. Bu kazandığınız hakla da buradan çeşitli ödüllerden kazanabilirsiniz. Dediğim gibi burada toplam 20 kere çevirirseniz bu etkinlik kapsamında son gününde bu büyük ödülü kazanabileceğiniz bir çevirme hakkı da hakkınız daha oluyor. Bu hakkı da 2 Doge ya da 20.000 SHIB'de kazanabilirsiniz. Bu sürpriz ödüllerden bazılarından bahsetmek istiyorum. Ethereum, GoPro, iPhone 13, Oculus, çeşitli ödüller, 88 Huobi Token gibi birçok ödül sizi bekliyor. Bu işlem yap çevir kazan etkinliği birinci turu bitti. Kısa süre sonra da ikinci turu başlayacak. O ikinci turuna katılarak siz de buradaki çeşitli ödüllerden yararlanabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.